Evet sevgili kayak severler, Erciyes Kayak Merkezi'nde Zümrüt Üst tesisindeyiz. Epeydir istediğim, kayamadığım Zümrüt pistini sonuna kadar kayacağım. Oradan da eğer iyice hızımı alabilirsem Hisarcık'a geçeceğim arkadaşlar. Hadi. Ya Allah, Bismillah diyelim. Kardeşim merhaba, eyvallah. Eyvallah, ben de sizleri seviyorum. Görüşürüz, kendinize iyi bakın. Evet arkadaşlar. Küçük bir muhabbet ettikten sonra takipçilerimizle şöyle bir Erciyes manzarası arka planda ve bağlamamı çok az daha sıkıştıracağım ama deli olan durmuyor. Durmazsan durma. Sıkmıyorum ben de. Sıkmıyorum. Anlatmaya gerek yok. İşte Zümrüt teleferiği, işte Zümrüt pisti, işte Erciyes Kayak Merkezi sevgili kayak severler. İşte Erciyes Kayak Merkezi. Anlatmaya gerek yok. Uzun zamandan beri burayı tek başıma bilmemiştim sevgili kayak severler. Evet, ilk dikliğine geldik. İlk dikliğine geldik. Kar tutması fena değil. Kar tutması fena değil. Gölgemi görüyorsunuz. Evet. Bu tarafa gidersek Hisarcık tarafına gideriz. Bu tarafa gidersek de şu istikamete Tekir tarafına gideceğimizi hatırlatmadan geçmedim sevgili kayak severler. Evet. Son dikliğine doğru geliyoruz. Maalesef teleferiği birazcık yavaş. Teleferiği birazcık yavaş. Hayt. Buz. Buz gibi buz. Ve çok dik. Ve çok dik. Ama manzaraya bakın arkadaşlar. Manzaraya bakın. Anlatmaya gerek yok. Hadi süzülelim. Ya Allah. Bismillah.
Evet. Tekir karşımızda. Tekir karşımızda. Burada bayağı bir hızlanmam lazım ama elbette ki trafiğe de dikkat etmeden buradan geçilmez. Tekir pisti aşağı tarafta gördüğünüz yer. Burası da Hisarcık Tekir bağlantısı sevgili kayakseverler. Erciyes Kayak Merkezi'ndeyiz. Kayakçıların arasından. Oho, pardon, özür, özür abi. Özür dilerim. Kayakçının kayanın üzerinden geçtim resmen ya. Resmen kayakçıların kayanın üzerinden geçtim. Bir arada şuradan da gitmekte bence fayda var arkadaşlar da biz buradan biraz zor gidecek gibiyiz. Şöyle arkaya doğru yaslanayım. Haydi oğlum. Haydi koçum benim. Evet, bu kadar yavaşlamamız maalesef hiç hayra alamet değil. İlk dikliğimizi geçtik. Birazcık arkaya yaslanıyorum. İlk dikliğimiz derken düzlük aslında. Evet. Haydi biraz daha. Hadi koçum. Ama düşmeydik iyiydi. Ne güzel hızlanmıştık. Evet, maalesef bu bağlantı pistlerinin kaderi bu. Adamı apalattırıp çapalattırıyor. Ah. Solcan gibi. Solcan gibi. Ah. Oh.
Sizin kayağın üzerinden mi geçmiştim ben? Özür dilerim ya. Özür dilerim. Evet, şuraya daralacağım. Biraz daha zemin sert olursa board daha iyi ivmeleniyor. Dolayısıyla sert yerlerden gitmeye çalışıyorum ama her zaman bu dediğimiz, istediğimiz olmayabiliyor. Şura mı, şura mı? Hızlandık burası. Üşüyordum. Evet. Zümrüt'ten başlayan maceramız Hisarcık Tekir bağlantı yoluyla devam ediyor sevgili kayakseverler. Hafta sonu çok güzel kar yağdı. Daha doğrusu hafta içi. Mart'ın sonuna geldiğimiz şu günlerde pistler kışın göremediği kar gördü diyebiliriz sevgili dostlar. Evet. Hisarcık gözüktü. Hisarcık gözüktü. Ama ben de yorulmaya başladım. Çünkü sabahleyin Hacılar alt gondoldan üst gondola kadar aşağıdan yukarıya yürüdüm. Ve artık yavaş yavaş yorulmaya başladım sevgili kayakseverler. Evet. Hisarcık Keven pistine an itibariyle bağlanmak üzereyiz.
Belki de bu son turlarım olabilir. Dediğim gibi yoruldum. Dolayısıyla da yavaş yavaş dönüş hazırlıkları da yapabilirim arkadaşlar. Evet. Peki arkadaşlar, böylelikle de bir çalışmamızın daha sonuna gelmiş olduk. Bir sonraki çalışmada buluşmak ümidiyle hoşçakalın arkadaşlar.